Ben doğma büyüme Hollanda'da yaşıyorum. Rotterdam'da doğdum. Ee, ve uzun yıllardır, yani yaklaşık on senedir zorg sektöründe çalışıyorum. Ee, Hogeschool Rotterdam'da Social Work e, okudum. Ee, yani sosyal hizmet olur Türkçe'de. Ee, sonra sınıf arkadaşlarım, e, onlar da Hollandalı ar- arkadaşlarım. Onlarla beraber uzun zamandır düşünüyorduk, yani Hollanda'da en büyük sorunlar nedir e, gençlerle? İşte çocuk esirgeme grupları çok, çocukları özellikle Müslüman ailelerden de e, çocukları ellerinden alıyorlar. E, yabancı ya da Müslüman e, kökenli çocukları e, çok hı- hızlı anlamıyorlar bizim anladığımız gibi. Çünkü biz Müslüman olduğumuz için ve kültürleri anladığımız için ve çeşitli dilleri de konuştuğumuz için e, daha kolay bir şekilde onlarla bir e, bağlantı kuruyoruz. E, Benim Hollandalı arkadaşlar da tesadüf hem Müslüman, yani elhamdülillah Müslüman oldular. E, O yüzden de daha da kolay bir şekilde anlaşıyoruz e, şirketimizde. E, Onlar da Müslüman çocukları daha kolay bir şekilde anlıyor. Ve beraber Roozenbeek e, Groep'u kurduk. E, ve arkadaşlarla beraber e, e, özellikle e, çalıştığımız sektörde e, yani focus ettiğimiz noktalar e, biz kleinschalig woonvoorzieningenler e, kuruyoruz. Bu kleinschalig woonvoorzieningenler de ne demek? E, çocukların kaldığı yurtlar. Yani biz e, binalar e, satın alıyoruz ya da kiralıyoruz. Orada en fazla üç tane genç, ya erkek olsun ya bayan olsun, yaşıyor. Erkekler tabii ki ayrı ve bayanlar tabii ki ayrı. Beraber yaşayamazlar. Ve bizim e, begeleiding altında biz bu gençlerimizi on sekiz yaşına kadar aslında her türlü neye ihtiyacı varsa yardım ediyoruz. Bunlar bir sıcak ev ortamında büyüyemiyor. E, ya annesi yok ya babası yok. E, yani bu çocuklar en önemli e, yaşında yani sıcaklık e, hissini alamıyor. Çok şeylerde eksiklik var. Yani e, eğitim olsun, e, evde yemek pişirme olsun, senin çamaşırını yıkayan birisi yok. Yani çoğu şekilde bu çocuklar e, geride kaldığı için normal bir çocuğa bakışın, normal bir ailede yetişen birisine bakışın, bu çocuklar ileride daha da çok e, problemler yaşıyor. Ya, ya madde bağımlısı oluyor, işte e, uyuşturucuya başlayabilir ya da başka bir kötü arkadaşlarla e, daha da çok sorunlar yaşayabilir. Biz bunları önlemek için e, bir on dört yaşında, on beş yaşındaki bir çocuk e, on sekiz yaşına kadar bizde kalıyor. Biz o çocuklara Kamertraining veriyoruz. Kamertraining Hollanda'da K T S demek.
Bu K T S'lerde nasıl yemek pişirebilirsin, nasıl e, e, temizlik yapabilirsin, işte komşularla nasıl iyi bir iletişim kurulabilirsin, e, yabancı insanları e, evine çağırma, işte şuna dikkat et, buna dikkat et. Biz çoğu şekilde gençlerimize e, yardım ediyoruz. Ve özellikle Müslüman gençlerimize, onlara daha da çok e, ekstra ilgi veriyoruz. Çünkü bu Müslüman gençlerimiz e, çocuk esirme grubu e, ailelerinden e, bağlantıyı koparırsa ve iletişimi de yasaklarsa daha da çok sorun yaşıyorlar. Yani Hollandalı çocuklar e, adaptasyon konusunda daha hızlı öğreniyor, alışıyorlar. Zaten Hollandalı çocuklar da genç yaşta kendilerine bir e, evde buluyorlar. Yani daha bir normal bir şey bunların kültüründe. Ve yabancı çocuklar için daha da çok zor oluyor. Bizim çalışan işçilerimiz de, begeleiderlarımız da e, benim okuduğum gibi işte social work okuyanlar bu gençleri e, aynen aynen.
Topluma kazandırmaya çalışıyorsunuz.
Yani en önemlisi gelecekte bu çocuklar düşmesin, kaybetmeyelim ama güzel bir, zengin bir e, geleceği olsun, mutlu olsun e, diye onlara biz ekstra yardım ediyoruz. Çünkü çoğu bize gelen gençler ya intihar etmek istiyor ya da işte madde bağımlısı ya da e, uyuşturucuya başlama e, noktasına gelmiş zaten. Yani çoğu şekilde problemlerini unutmak için e, kötü alışkanlıklara şey yapmaya başlıyorlar. Ve çevreleri de tabii bunun için e, bayağı bir etki yaratıyor. Ve biz onları pozitif bir ortama getiriyoruz. Çok beraber yemek yiyoruz, aktiviteler yapıyoruz. İşte çocukları e, güzel bir ortama getiriyoruz. Ve e, bu çok faydalı oluyor. Ve bu yüzden şirketimiz de bayağı bir yükselişe çıktı. Şu anda üç senedir e, şirketimiz var, Roozenbeek Groep. E, arkadaşlarla beraber e, başladığımızda e, fazla personelimiz yoktu. Yani gerçekten sıfırdan üç yıldır beraberiz şu anda.
Üç yıldır
E, ve neden üçümüz beraber kurduk arkadaşlarımla beraber? E, arkadaşım birisi e, verpleegkundige, yani hemşireydi. Yani o sağlık e, açısından uzman.
alanda uzman.
Ben kendim e, görüşmelerle ve gençlerle bayağı bir tecrübeliydim. Ve diğer arkadaş da e, gedragswetenschapper, yani psikolog gibi bir şey. Üçümüz de beraber yani her önemli e, aynen öyle.
Üç sac ayağını oluşturdunuz.
Üçümüz de beraber olduk. E, sonra işte belediyelerle iletişim kurduk. E, bu gençlerimize yurtlara bakmaya başladık. İşte vastgoed aradık. E, ve çok kısa bir zamanda zaten bize aşırı çok aanmeldingler geldi. Çünkü biz anlattık işte e, yabancı çocuklarla uzmanız. İşte şu konularda biz dikkat ediyoruz. Bu bizim püf noktalarımız. Ve hızlı bir şekilde Kendimizi kabul ettirdik ve üç sene içinde yüz tane işçimiz var şu anda. yüz tane bizde çalışan begeleiderler var, e, psikologlar var. Yani bu gençlerimizi e, sağlık e, sağlığını kontrol eden e, psikologlar da var. Yani diyelim ki e, biriyle görüşmek istiyorsun, tarafsız biriyle görüşmek istiyorsun. Bizim yani bizde çalışan da var, bizden e, organizemizin dışında olanlar da var yani. Onlarla da görüşebilirsin. E, eğer ihtiyacın varsa genç olarak. E, Roozenbeek grubunda hedefi bütün Hollanda'daki belediyelerle beraber çalışmak. Biz W M O tarafından e, gençlere yardım ediyoruz. Ve onun dışında yurtumuzda, yurtlarımızda kalma opsiyonu da var tabii ki. Ve Jeugdhulp diye geçiyor. Bu on sekiz yaş alt olanlar için. Ve on sekiz yaş üst olanlar da W M O'ya geçiyor. Ve iki taraftan da e, gençlere yardım edebiliyoruz. Ve fokus ettiğimiz yaş grubu da dört ile yirmi yedi arası. Yani dört yaşından genç olan birisine yardım edemiyoruz. Ve yirmi yedi üst de yardım edemiyoruz. Çok çeşitli yerlerden geliyor. Hem çocuk esirgeme grubu bize doorverwijzing yapabilir, yani yönlendirebilir. Hem belediye taraflardan hem beraber çalıştığımız e, sosyal organizeler tarafından geliyorlar. E, ailelerin kendileri de başvuru yapabilir. Örnek diyelim ki bir e, genç çocuk e, bir belirli şehirde kalıyor ve orada annesi babası memnun değil yani çocuğun kaldığı yerden. Yani böyle şeyler de çok oluyor bize gelenler.
Evet.
Ya biz de bakıyoruz, iletişim kuruyoruz belediyedeki kontak personuyla. Soruyoruz yani bu kişi bize gelebilir mi, bu organizemize katılabilir mi?
Hı hı.
Bazen kabul ediyorlar, bazen de yok burada kalacak diyorlar. İşte o konuda biraz bayağı bir kağıt kürek işleriyle uğraşıyoruz.
Evet.
E, Valla Friesland'a kadar e, binalarımız var, Groningen'de var, Amsterdam tarafında çok var. Ama özellikle Alkmaar, Heerhugowaard ve Friesland bölgelerinde çok e, işte gençlerimiz var ve yurtlarımız var. Ve bu gençler de orada biz en fazla üç genç e, bir eve e, ekliyoruz. Çünkü üçten fazla eklersen yani bayağı bir sorunlar yaşayabilirsin.
Hı hı.
Çok büyük oluyor. Ve o zaman artık Hollanca kelimesi kleinschalig artık kleinschalig olmuyor. Hani aşırı bir büyük bir kamp kurmuş oluyorsun.
Evet. Kontrol, kontrolden çıkmış oluyor.
Evet, aynen. Ve o yüzden e, küçük olsun bizim için de daha kolay olur. Herkesi monitör ediyoruz. E, iletişim kurmak daha kolay oluyor.
Tabii en azından sonuca ulaşırsınız diye.
Evde sorunlar daha az oluyor. Aynen öyle. Ve gelen çocuklar da e, ya autizmli oluyor, e, ya diyelim ki işte e, annesiyle babasıyla anlaşamayan çocuklar da var bizde. Ya da aşırı çok PlayStation ya da bilgisayar oynayıp da bağımlılık yaşayan çocuklar da var bizde.
Yani hedefimiz tabii ki birisinin bir daha bize gelmesi. Biz Hollanda'dan sürekli gençlerimize söylüyoruz. Yani eğer bir daha beni görmezsen senin için daha faydalı olur. En iyisi biz seni şimdi iyi yardım edelim ki ileride zelfredzaam ol.
Evet.
Yani kendin için her şeyi kendin ayarla. E, kağıt kürekten e, olsun ya da işte alışveriş nasıl yapılacak, nerede hesaplı alışveriş yapılır, her şeyi A'dan Z'ye biz anlatıyoruz gençlere. Yani şuna dikkat edin, paranın değerini bilin, işte insanlara iyi davranın. Yani bu şeyleri çok anlatıyoruz gençlere. Ve bu konuda çoğu yerler yetersiz kalıyor maalesef. İşte gençleri yurtlara ekliyorlar ve gençler kendi başına yani orada ne yaptıklarını kimse tam olarak bilmiyor. Biz sürekli gittiğimiz için ve kontrol ettiğimiz için yani kendi ailemiz gibi bu çocuklara bakıyoruz. Yani isteyen bütün aileler bizimle iletişim kurabilir. Biz her zaman bakabiliriz yani situasyonunuz tam olarak nasıl geçti, nasıl bir sürece geçtiniz, ne konusunda biz yardımcı olabiliriz. Diyelim ki işte bazı gençler çocuk esirgeme grubu tarafından zorla alınıyor, mahkeme kararıyla alınıyor. Bu anneler babalar çok üzülüyor. Stres yüzünden tam olarak proseste çok hatalar oluşuyor. Çocuk zaten e, kanunu bilmez, e, neye, ne hakları var, e, nasıl şeylere başvuru yapabilir. Bu şeyleri zaten gençler çok zor bilir.
Evet.
Anneler babalar da bilmez. Özellikle dili, Hollanca dilinde bilmiyorsa yani çok bu konularda e, hatalar yapılıyor. Biz o konularda e, bize danışabilir yani böyle anneler ve babalar, e, kim olursa olsun, e, hangi ülkeden olursa olsun, e, biz her, herkese aynı eşit bir şekilde davranıyoruz ve herkese de yardım ediyoruz. Ve bu konularda bize çok kişi zaten danışıyor şu anda. İşte çocuğumu aldılar ya da e, bir yere bıraktılar Groningen tarafında ama biz Rotterdam'da kalıyoruz. E, çocuğumuzu artık göremiyoruz. Yani bu konularda biz her zaman e, elimizden geldiği kadar bir şeyler yapabiliriz. Hem mülteciler var, yani Suriye'den ya da Yemen'den göçmen olarak Hollanda'ya gelenler var. Ee, onun ya da buranın yerlisi, işte bir Faslı çocuk ya da bir Sürnam çocuk, Türk oğlan, oğlan olabilir, bayan olabilir. Bizim evler, yurtlar hem bayanlara ayrı hem erkeklere ayrı. Ee, çalışanlar da tabii ki bayanlar da erkekler çalışamaz. Ee, yani o şekilde korumuş oluyoruz. Tek şu çağrıda bulunmak istiyorum. Bütün Hollanda'da bu sorunları yaşayan aileler varsa bizimle iletişim kursunlar, hiç utanmasınlar, korkmasınlar. Yani hiç biz kimsenin dosyasını, bilgisini paylaşmayız. Biz her zaman elimizden geldiği kadar herkese yardım etmek istiyoruz ve özellikle bu konularda çok titiz olmaları lazım. Ve bu da bizim uzmanlığımız olduğu için yani biz bu dosyaları araştırsak ve biz bu insanlara yardım etsek hem onlar için de faydalı olur hem bizim de tecrübemizle beraber e, Bu gençlerimizi düşünmeliyiz ve gençlerimiz için çok faydalı olur, onların geleceği için. Sağlık sigortasından ödenmeler yapılmıyor. Ödemeler nasıl yapılıyor? Belediye işte W M O tarafından, bunlar zaten Hollanda'da genel güncel fiyatlar. Yani her şey internetten de bulunabilir. Belediye örnek diyelim ki bir başvuru geldi bize. Biz onlarla konuşuyoruz. İşte haftada yirmi dört saat bu kişinin yardıma ihtiyacı var. Ya da haftada otuz altı saat ya da ne bileyim daha da fazla. Ona göre ilk önce belediyelerle anlaşma yapıyoruz ve bu e, gençlerin ya da ailelerin kendi cebinden e, zaten e, gitmiyor bu para. Bu bütçeyi devlet ödüyor. Tabii ki birisinin ihtiyacı olursa ve onu da biz ispatlayabilirsek. Yani kendimiz e, ispatlamaya da çalışıyoruz ve gösteriyoruz da yani ihtiyacı olduğunu. Nasıl gösteriyoruz? Bir zorgplan yapıyoruz. Planın tarafından da böylece ispatlamış oluyoruz birinin zorga ihtiyacı olduğunu. Ve oradan sonra zorg zaten başlıyor. Ama gençlerin e, yurtlarda kalması başka bir e, e, finansal prosedürden geçiyor. O tamamen ayrı bir şey. Ama e, kısacası yani gençlerin cebinden bir şey geç, gitmez. Ve biz her zaman diyelim ki birisinin elbisesi lazım ya da e, çamaşırdan tut yemeğine kadar biz her şeyi düşünüyoruz. Ve her zaman elimizden geldiği kadar o gençlere yardım ediyoruz. O yüzden öyle fark yaratmaya çalışıyoruz. Yani birinin bütçesiyle oynayıp ya da birinin hakkına girmek, hiç asla biz öyle bir şey yapmayız. Ve bütün elimizden gelen zaten aldığımız ücretleri geri gençlerimize geri veriyoruz.